Barış abiye gitmek istemedim ben bu konu için.
Yardımcı olmaya çalıştı bize.
Geç şuradan şunu yap, şuradan şunu yap.
Oynuyorduk.
Zaten Barış abinin de hesabı çalındı.
Emirlen hatta hiç unutma
Barış abi keskin nişancı modu oynuyorduk. Koyduk şarja. 6-7 defa win aldık.
vesaire hazırlık yaptık.
Yani 20'şer killi vesaire.
Ben biraz dinlenip
Hatta videoda daha iyi bir performans. Ben uyandığımda Instagram'a Instagram kurtardım zaten.
veririm. Ama şayet
Instagram'dan devre dışı bıraktım. Yani hesabımın şifresi değiştirildiği belli.
Facebook'a belli.
Lord hesabını ne yapmayı düşünüyorum? Yani geçtiğimiz çok fazla Royal Pass var.
Evet.
Geçtiğimiz çok fazla elbise var. Bunların geri gelmeyecek. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda 3 Mevcut Almıştı. Manyak psikopat, psycho bir video demek isterdim. Ama ne yazık ki diyemiyorum. Evet arkadaşlar, videoya girmeden önce aşağıda bulunan butonlardan like atıp halen daha abone değilseniz abone olup beni mutlu edebilirsiniz. Şimdi bu geçtiğimiz günlerde neden videoları daha sıklaştıramadığımız hakkında 2-3 önce şeyleri söyleyeyim, sıkıntıları, sebepleri. Bundan bir önceki sıkıntımız zaten belliydi. Ekipmanlarda sıkıntı vardı vesaire vesaire. Şimdi ekipmanlarımız var Allah'a şükür ama hesabım çalındı. Hesabım çalındıktan sonra benim biraz morallerim çok yani biraz öteye taşındı, geri gitti yani. Şayet şimdi şöyle bir sıkıntı. Hesap ortada var. Yani sıkıntı yok hesapta vesaire. Ama sıkıntı şöyle ki Facebook'um çalındı. Ben hesabı Facebook üzerine bağlamıştım. Facebook çalınınca da böyle kaldık. Hatta Facebook'u çalan artık kasıtlı çaldı zaten belli. Hesaba giriş yapılmadı. 6-7 gün oldu zaten Facebook'un çalındı. 6-7 gün boyunca giriş yapılmadı. Ondan sonra Facebook'ta hala bir değişiklik yok vesaire. Yani bilmiyorum, adam bir şeyler yapmış. SMS yoluyla Facebook'a tekrardan giriş yapamıyoruz. Yani bazı bilemediğimiz şeyler oldu şimdi anlayacağınız. Şimdi yeni bir hesap kurdum. Kurmadım değil aslında. 3M1C Lord. Onun da ID'sini zaten aşağıya bir bırakırım ben. Yani anlayacağımız ben 2018'de yani 3. sezonda falan başlamıştım bu oyuna. 3. sezondan gün yani bugün 20. sezona girdik zaten. Bugüne kadar yani ben bu hesabı kastım. Maddi manevi olarak yani ben hatırladığım kadarıyla 24 saat oynadığım oyunlar, 48 saat boyunca oynadığım rank kasmaları vesaire. Yani bilmiyorum. Yani bu yayıncılığa başlamadan önce, YouTube'a başlamadan önce yani şöyle söyleyeyim size. Ben ilk 12. sezonda 48 saat uyumayarak sadece PUBG oynayabildim. İki telefon olarak iki tane Note 8 vardı. Redmi Note 8 o zaman yeni çıkmıştı. Şu an zaten kasma yapıyor. Yakında iPad'lere geçeceğiz veya daha bir gamer phone almayı düşünüyoruz şu an. Ekip halinde. Ekibimizde zaten Bir güven suistimali yok yani, ekipten birinin çaldığını şayet düşünmüyorum. Herkes evet Facebook'umu da şifresini de biliyor, hesabıma giriş yapabiliyorlardı. Sedat olsun yani, Sedat'a güvenim zaten tamdır. Sedat YouTube'a başladı başlayalı her zaman yanımızda olan biri. Emir yeni ama Emir'e de güvenimiz tam. Fevzi zaten kuzenim, ona bir şey diyemem yani. O kadar yani emeğimin boş yani bırakmaz yani, öyle söyleyeyim ben size. Yani söyleyemem yani artık, yani söyleyecek bir şey yok Fevzi için çünkü diyecek bir şey yok yani, eğlendik ettik ama Fevzi yapmaz bunu, okey. Lego ekibe yeni geldi ama güvenim tam kendisine. Şayet şöyle söyleyeyim. Zaten başka da yani Cuma öyle bir şey yapmaz. Yani diğer ekip üyelerine ben açık açık şunu söyleyeyim size. Ekip üyelerinin böyle bir şey yapacağını ben beklemiyorum ve ben hepsine onlara güveniyorum. Ekip üyelerimiz plus, okey. Şimdi kim yapmış olabilir diyelim. Onu biz de bilmiyoruz. Gerçekten onu biz de bilmiyoruz. Bulmaya çalışıyoruz yani. Haklarında şikayette bulunduk. Artı hacker arkadaşımız Hasan Bilir var. Bilenler bilir zaten. O da bizim ekibimizin bu tarz işlerine bakıyor. Şimdi Hasan hesabı geri alırsa çok güzel bir çekilişli bir kutlama yapmayı düşünüyorum. 6-7 kişiye Royal Pass vermeyi düşünüyorum. Elit olarak. Yani iki sezonda da vereceğim. Şimdi sezonlar birer aya bölündü. İkisine de vermeyi düşünüyorum. 6 6 olarak yani hesabım geri gelse 6 6 toplamda 12 adet Royal Pass hediye edeceğim. Royal Pass çekilişini de canlı yayınlarda yapıyoruz zaten. Her sezon yapıyoruz biz bunu. YouTube'a başladık başlayalı. Ortalama 4, 4, 3 sezon mu 4 sezon mu öyle bir şey geçti. Her sezon Royal Pass çekilişlerimiz var. Yani kendi bütçemize göre yapabildiğimiz şeyler var. Bu konuyu Barış abiye söylemedim. Barış'ı biliyorsunuz, yani tanıdığım bir abim. Sevdiğimiz bir abimiz. Selamımız, sabahımız yani bir tanışmışlığımız var. Yani daha ötesi de var tabi de. Sıkıntı şöyle, Barış abiye gitmek istemedim ben bu konu için. Ama Instagram'dan yazdım. Görüldüsünü yapıldı yani. Her şey yaptı. Barış abi yardımcı olmaya çalıştı bize. Geç şuradan şunu yap, şuradan şunu yap. Zaten Barış abinin de hesabı çalındı. Barış abi de kendi aldı. Kendi şeyiyle aldı. Ama şayet benim hesap çalındığında ben Emir'le oyun oynuyordum. Emir'le hatta hiç unutmam keskin nişancı modu oynuyorduk. 6-7 defa win aldık. Yani 20'şer killi vesaire. Hatta dedik biz akşam dehşet bir keskin nişancı videosu çekelim. Tamam dedik. Telefonlar koyduk şarja vesaire, hazırlık yaptık. Ben biraz dedim dinlenim. Videoda daha iyi bir performans veririm. Ama şayet ki kardeş ben uyandığımda Hesap yoktu. Facebook beni atmıştı. PUBG'den atmıştı. Instagram'a bağladım. Instagram kurtardım zaten. Instagram'dan devre dışı bıraktım Facebook'a. Artı Messenger attı beni. Messenger'dan belki giriş yaparım vesaire vesaire tarzında düşündüm. Her yerden attı, bilgisayardan vesaire her yerden attı. Yani hesabın şifresi değiştirildiği belli. Şayet şöyle söyleyeyim size. Hesabın şifresi değiştirildiği belli. 1C Lord hesabını ne yapmayı düşünüyorum? Evet. 3M1C Lord hesabını kasmayı düşünüyorum. Eski hesabıma yakın bir şeyler yapmayı düşünüyorum ama geçtiğimiz çok fazla Royal Pass var. Geçtiğimiz çok fazla elbise var. Bunların geri gelmeyeceğinden çok eminim. Elden bir şey gelmiyor. Sonuçta bir bu oyun ama emeklerimiz boşa gitti gibi bir şey oldu. Şöyle söyleyeyim size. Ya yeni bir hesap alacağım. Görevleri yaptım çünkü ben görevler için çok fazla emek harcadım. Üstün başarı, komando emektar vesaire vesaire vesaire. Bayağı ünvanım vardı. Şimdi şayet şöyle oldu. Artık o ünvanların hiçbirine şu an erişemiyorum. Sıfır bir hesap. Yani yeni bir açılmış bir hesaptan ne bekleyebilirsin? Bir elbise daha bekleyemezsin yani. Bir normal oyuna girdiğinde verilen elbise var şu an. Yani ya yeni bir hesap alacağım 4-5 bin lira civarı. Ya geçip bu hesaba parayı yatıracağım. Ünvanlar vesaire onları da artık yavaş yavaş kasacağım. Veya 3M1 hesabı elime gelmesi için elimden geleni yapıp en sonunda ben bu hesabı elime getirirsem eski hesabımızdan eski günlerdeki gibi şu an ekipmanımızın olduğu gibi her gün size video vermeye çalışacağım. Yani gerçekten ben böyle bir düşüncem var zaten uzun süredir. Yani şöyle söyleyeyim, inşallah hesabım geri gelir. Çünkü ya şu an ben bu oyundan hiçbir zevk alamıyorum. Dün bir maç yaptık. Videosunu çektim yani o videoda gayet tatsız tutsuzum çünkü kendi hesabım değil. Yani farklı geliyordu oyun. <coughs> Oyun çok farklı geliyordu. Bilmiyorum, tatsız tutsuz bir videoydu. O sebepten dolayı video paylaşılmayacak zaten, paylaşılmadı da. Yani velhasıl anlayacağımız bu açıklama videosuydu. Videoyu beğendiyseniz aşağıda bulan butonlardan like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni hesapla bangır bangır gümbür gümbür gelmekten vazgeçmeyeceğiz. Bizi kimse vazgeçirtemez, caydıramaz. Bangır bangır geliyor kardeşciğim. Like atın, like'ını at, abone ol. Ya Novalay'dan takip et, Discord sunucumuza gel. Yani ne isten, ne söyleyeyim sana. Hepsinden gel kardeşciğim, ben seni mutlu ederim. Bak Barış abi de Kıbrıslı, ben de Kıbrıslıyım. Benim canımı sıkma 70 kanınızı. Hadi kendinize iyi bakın.